Medya Magaza nokta com kanalından herkese merhabalar. Bugün Instagram'da paylaşmış olduğunuz fotoğraf veya videolara nasıl yorum gönderebileceğinizi size anlatmak istiyorum. Evet, medya magaza nokta com sitesinin sunmuş olduğu Instagram yorum hilesi ile ücretsiz ve şifresiz bir şekilde nasıl yorum gönderilir bunu sizlere anlatacağım. Google'a Instagram yorum hilesi medya magaza nokta com yazıyoruz ve çıkan ilk siteye giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, sayfada bulunan yorum botu aracına geliyoruz. Evet, burada Instagram yorum hilesi iki bin yirmi iki hizmetiyle, e, kolay bir şekilde arkadaşlar yorum gönderebilirsiniz. Bunun için yapılması gerekenleri hemen size açıklıyorum. Instagram'da yorum göndermek istediğiniz gönderi linkini buraya giriyorsunuz. Ben arkadaşlar buraya rastgele bir şeyler giriyorum. Siz buraya videonuzun ya da fotoğrafınızın linkini giriyorsunuz. Göndermek istediğiniz yorum miktarını seçiyorsunuz. Günlük maksimum bin adet yorum gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Buraya örnek vermek gerekirse iki yüz elli adet yorum idealdir. Ee, evet. Burada da arkadaşlar Instagram yorum seçeneğinizi belirliyorsunuz. Emojili yorum ya da Türk yorumu seçiyorsunuz. Emojili yorum, e, bildiğiniz üzere gülücük şeklindeki yorumlar. E, Türk yorum isterseniz de Instagram Türk yorumu seçiyorsunuz. Bu da arkadaşlar gönderinizle alakalı Türk kişilerden Türkçe yorum yapılıyor bu seçenekte. Evet, bu işlemleri yaptıktan sonra Instagram yorum hilesinin aktif olma süresini bekliyoruz. Şu anda dört yüz kırk bir saniye var. dört yüz kırk saniye sonra arkadaşlar, e, hile aktif oluyor. Ve aktif olduktan sonra gönder butonuna tıklayarak hilenin ana sayfasına gidiyoruz arkadaşlar. Diğer sayfaya, bizi yönlendirdiği sayfaya gittiğimizde orada yaklaşık bir otuz saniye kadar beklememiz gerekiyor. Bir süre bekledikten sonra karşımıza bir pencere açılıyor. Yukarıdan push bildirimi iniyor arkadaşlar. Burada yorum hilesiyle yorum gönderimini onaylıyor musun tarzında bir ibare var. Altta onaylıyorum butonu var. Onaylıyorum butonuna tıkladıktan sonra yorum gönderimi başlıyor arkadaşlar. otuz dakika içerisinde ortalama yorumlar gelmeye başlıyor. Bazen, e, botla alakalı sorunlar olabiliyor arkadaşlar. Tekrar deneyebilirsiniz gelmediği takdirde. E, açıklama bölümüne, videonun açıklama bölümüne sitenin linkini bırakıyorum. Ya da dilerseniz Google'a dediğim gibi, e, medya magaza nokta com Instagram yorum hilesi yazabilirsiniz. Bu şekilde de ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.